Şeyh Galip'ten bahsettik uzunca. Onun izahatından, şiir kılığında yazdığı hikmetlerden. Şiiri hikmetin nakil vasıtası olarak kullanmışlar. Hazreti Mevlana kendisini şiirle meşguliyetini çok nükteli ifade buyururlar. Bizim şiirle işimiz yoktu da sultan bizden mumbar istedi. Mecburen elimizi bağırsağın içine soktuk. Şimdi elli altmış bin beyt Mesnevi Şerif, ondan daha hacimli Divan-ı Kebir. Fakat bu işle övünmek şöyle dursun, aslında bir kusurmuş gibi görerek, öyle göstererek, belki işaret etmek istedikleri bize, şiiri kendi başına bir fazilet menbaı olarak görmek ve işi bununla bitti falan diye algılamak hata olur. Çünkü bir alettir, bir vasıtadır. Bununla ne yapıyorsun? Muhteviyat nedir? Yani bardağın içinde ne var? Buna bakılmadan hükmedilmemek gerekir. Hakta kullanmak, güzellikte kullanmak, güzelliği anlatmak için vasıta olarak kullanmak. İmam Şafii Hazretleri de şiir alimin kadrini düşürür, cahile kıymet bahşeder demiştir. Yani cahil yükselir şiirle meşgul olmakla, alim düşer diyor. Eğer öyle olmasaydı şiiri görürdünüz diye de bir nükte yapıyor. Okuduğumuz çok esaslı şiirinden bir iki mısrayı izah edelim derken bir iki bölüm tamamlandı. Yani yirmi yirmi beş dakikalık bir süre. Ancak o kadarına el verdi. Üçüncü kıta, tamamı beş kıtaydı zaten. Tu megü mara bedan şehbar nist. Ba keriman kârha düşvar nist. Mesnevi'den bir beyt. Hak Teâlâ'nın huzuruna bizim kabul edilmemize imkan yok. Biz kavuşamayız böyle büyük bir devlete deme. Kerimlerle iş yapmak kolaydır. Kerimlerle iş tutmak kolaydır. Zor olmaz. Öyle bir kapıdan istiyorsun ki, öyle bir kapıya gelmişsin ki, ümitsiz olmak yakışmaz. Bu kapı ümitsizlik kapısı değil manasına gelir. Nitekim anlatılır. Hazreti Mevlana'nın dergahına bir sarhoş gelmiştir. Kötü kokmaktadır. Manzara çirkindir. Hayli rahatsızlık verici bir haldedir gelen kişi.
Orada bulunan müritler de hocalarına ve dergaha olan saygılarından, sevgilerinden halisane bir tutumla sarhoşu oradan uzaklaştırmak için ellerinden geleni yaparlar. Korumalık yaparlar. Epey de sert davranırlar. İçeriği berbat edecektir çünkü hakikaten manzara çirkin. Ne işi var orada gibi düşünürler. Arbedeye Hazreti Mevlana çıka gelir ve sorar ne oluyor diye anlatırlar. Efendim bu haliyle, bu çirkin, bu kirli paslı haliyle içeri girmek istiyor, mani olduk. Allah bilir belki aferin bekliyorlardı. Hazreti Mevlana, Allah Allah, adam içmiş, siz sarhoş olmuşsunuz. Geldiği yer doğru, alsanıza içeri. Size düşen onu buradan kovmak mı? Nereden geldiğini sormak mı? Diyerek muhteşem bir ders lütfetmiştir. Geldi. Geleni ağırlayacaksın. Bu Allah tarafından gelen bir misafirdir, bir emanettir. Kusurlarımıza bakılsa bizi hangi kapıdan alırlar? Bizi kim kabul eder? Böyle düşünmesi lazımdır. Yolcunun, salike düşen bu. Biz kimiz ki demeli. Hani bir sefer bir defasında bir bölümde okumuştuk. Tutup teslim kabul etti beni ol Hazreti Şeyhim, bihamdillah Piri Sami gibi sultanımız vardır. Demişti ya Salih Baba. Bizi kabul etti diyor. Daha ne diyor yani? Elimi tuttu beni kabul etti diyor. Büyüklük onun. Yani kendini noksan görmek çok esaslı bir ibare vardır tasavvuf kültüründe. Denilir ki kamış boşum dedi, şekerlendi, ağaç yükseldi, baltayı yedi. Kamış, şeker kamışı. Boş ya içi, evet, boşluğunu kabul etti. Ben boşum dedi. Hiç ender hiç. Şekerlendi, kıymet buldu. Ağaç ise yükseldi. Baltayı yedi. Kesilip yere yatırıldı. Verilen ders çok açıktır. Şöyle de ifade edilir bu. Ol kimse ki kendini bir hasıl bile vasıldır. O kişi ki kendisini noksan bilir, kendisinde bir şey olmadığını anlar, kabul eder, kavuşmuştur. Ol kimse ki kendini bir hasıl bile vasıldır.
Ataullah İskenderi Hazretlerinden şöyle bir kelam nakledilir. Çok esaslı bir Hikem-i Ataiye isimli eseri vardır. Klasiklerimiz arasında çok önemli yer tutar. İsmine bağlı yani. Oradan hikmetler. Ataullah ismi Ataullah İskenderi. Hikem-i Ataiye'de der ki, zillet ve inkisara sebep olan günah, kibre ve izzeti nefse sebep olan taattan hayırlıdır. Allah, Allah dedirtir yani adama. Şimdi iki kişi var. Kelamda iki rol modeli. Biri günahkar, günah işlemiş. Boynunu büküyor. Zillet ve inkisar içinde. Ah diyor, yaptık bir hata diyor. Pişman. Boynu bükük, mahcup. O mu? Yoksa ibadet ederek kibre ve izzeti nefse saplanmış, biz neler yapıyoruz falan diye. Kendini iyi sanıyor, kabul ediyor. Zillet ve inkisara sebep olan günah eftaldir diyor. Üstündür. Çünkü insana düşen asıl rol, vazife, görev, duruş yeri, halet ruhiye, aczini, inkisarını, zavallılığını, ihtiyacını kavramak. Seyyid Fehim Arvasi Hazretleri, Necip Fazıl merhumun hocasının hocası, kendi hocasını ziyarete gider üç beş arkadaşıyla birlikte. Herkes hediye getirmiştir, onun eli boştur. Latife kabilinden hocası sorar, sen bir şey getirmedin mi Fehim? Bak hediyeler getirmişler. O muhteşem bir beyt söyler Farsça. Çağrı çiz averdem şaha keder genci tunist, ne istivü hacetü özrü günah averdem. Efendim kapınıza bir hediye getirmek istedim. Eli boş gidilmez diye ama baktım sizde bulunmayan bir şey bulamadım. O yüzden hazinenizde bulunmayan dört şeyi hediye olarak getirdim. Yokluk, ihtiyaç, özür, günah. Tevazu had safhada göstererek çağrı çiz averdem şaha ki der gence tunist, nisti hacetü özrü günah averdem. Bende bunlar var. Yokluk var, ihtiyaç var, özür var, günah var, kusur var. Bende başka bir şey yok. yirminci yüzyılda bir şarkı sözü değil miydi? Hem de beşeri bir aşk anlatılırken hata bulmak, kusur bulmak güç sende.
Hata bende, günah bende, suç sende. Suç bende, hata bende, günah bende, suç bende. Niye benim için kendini üzersin? Şeklinde devam eder bir şarkı sözü. Kusur bende diyor. Seven böyle görür. Aşk ehli, kalbine muhabbetten hisse düşmüş kişi kendini noksan görür. Ve bu en esaslı göstergedir. Noksan görmüyorsa mesafe almamıştır, alamamıştır, alamaz. Kusurunu idrak, kişi noksanını bilmek gibi irfan olmaz. Muallim Naci. Kişi noksanını bilmek gibi irfan olmaz. Şimdi okuyacağım Galip merhumun o şiirindeki üçüncü kıta işte bu manalar içinde seyrediyor. Ey dil sen o dildare layık mı değilsin ya? Davayı muhabbette sadık mı değilsin ya? Özrü nedir azranın vamık mı değilsin ya? Sende bu gam ne gezer aşık mı değilsin ya? Aşıkta keder neyler gam halkı cihanındır. Koyma kadehi elden söz piri muganındır. Şimdi ey dil diyerek gönle hitap ediyor. Çünkü dil gönül demek. Kimin gönlüne, kime? Valla kim istiyorsa ona. Talip kimse ona. Ey dil, sen o dildare layık mı değilsin ya? Yani bakıyorum da diyor, biraz gevşek gidiyor. Yani yüzün asık, üzgünsün, ne bileyim, moralin bozuk falan, suratını asmışsın. Galip merhumun şiirlerinde özellikle demin yanlışlıkla girişini yaptığım şiir ve bu üzerinde bulunduğumuz şiirde bu nükteyi çok net görüyoruz. Çok parlak bir şekilde gösteriyor. Yani yeis içinde olmamalısın, yüzün düşmemeli, mütebessim olmalısın, gülmelisin yani, neşeli olmalısın. Neden? Kavuştuğun devlet çok büyük. Eğer suratını asıyorsan bu şımarıklık olur, bilmemek olur, kadir naşinaslık olur yani. Bundan seni men ederim demeye gelir. Yani bu bunlar benim tercümem tabii. Ey dil, sen o dildare layık mı değilsin ya? Ne oldu yani? Sen niye böylesin? Layık mı değilsin o sevgiliye? Öyle mi zannediyorsun? Davayı muhabbette sadık mı değilsin ya? Şimdi dört ihtimal var. Dört mısrada, dördü de ikaz. Yoksa aşk davasında, sevgi iddiasında sadık mı değilsin? İçin dışın başka mı yoksa? Davayı muhabbette sadık mı değilsin ya? Özrü nedir Azra'nın? Vamık mı değilsin ya? Azra ile Vamık. Aşkın iki kahramanı. Fars edebiyatında bizdeki Leyla ile Mecnun, Ferhad ile Şirin, Kerem ile Aslı, Arzu ile Kamber gibi. Orada da Azra ile Vamık başrol. Memüzin vardır mesela Kürt edebiyatında da. Yani isimler değişir de cümlenin maksudu bir, rivayet muhtelif.
Romeo ile Juliet. Aynı şeydir aslında. Ki bizden iktibas olduğu çok belli laf aramızda. Yani meraklı olanlar kurcalasınlar, göreceklerdir. Biz gelelim bahsimize. Vamık delikanlının adı, Azra kızın adı. Aşk hikayesi Azra ile Vamık. Vamık-u Azra. Mesneviler yazılmıştır. Uzun uzun eserler verilmiştir. Şairimiz, üstadımız Şeyh Galip merhum diyor ki, özrü nedir Azra'nın? Vamık mı değilsin ya? Azra'da bir kusur olmadığına göre, yani güzellikte bir noksan olmadığına göre, yani muhatap kamil olduğuna göre, acaba senin vamıklığında mı bir arıza var? Senin vamıklığın mı yamuk yoksa? Galip merhumun şiirinde yaptığının bir benzerini de ben yapayım dedim. Azra kelimesindeki sessiz harflerin çağrışımlarından özrü demiş. Özrü nedir Azra'nın? Yani bu ayrı bir edebi incelik. Özrü nedir Azra'nın? Vamık mı değilsin ya? Davayı muhabbette sadık mı değilsin ya? Sen de bu gam ne gezer? Aşık mı değilsin ya? Ya aşık adam gamlı olur mu diyor. Nasıl bir gam bu? Nedir bu diyor. Bir şey eksik olmalı. Eksik olan şeyleri ihtimal olarak sayarken de dördü de muhataba yönelik. Yani kusuru kendinde aramaya teşvik.